Diğer adıyla akışkan piller ya da flow bataryalar, enerji depolama dünyasında sessiz bir devrim yaratıyor. Bu sistemde iki ayrı tankta farklı yüklere sahip elektrolit sıvılar bulunuyor. Bu sıvılar bir ayırıcıdan geçerek iyon alışverişi yapıyor. Ancak birbirine karışmıyorlar. Tıpkı lityum iyon pillerdeki gibi. Ama kimyası farklı. Örneğin, vanadyum temelli flow bataryaları bu prensiple çalışıyor. Şarj sırasında bir tarafta vanadyum iyonları oksitlenirken, yani elektron verirken, diğer tarafta indirgeniyor, yani elektron alıyor. Bu da enerjiyi depolamayı sağlıyor. Avantajları ise şunlardır. Her iki elektrolit de vanadyum bazlı olduğu için çapraz kirlenme riski yok. Kapasite artırımı çok kolay. Sadece sıvı tankını büyütmek yeterli. Ömürleri onlarca yıl, performans kaybı neredeyse yok. Peki dezavantajları nelerdir? Enerji yoğunluğu oldukça düşük. Lityum iyon bataryalara kıyasla 5 ila 10 kat daha düşük. Bu yüzden genelde sabit enerji sistemlerinde kullanılıyor. Ama burada devreye Influet Energy giriyor. 2009'dan beri kendi prototipleri üzerinde çalışan bu startup, yüksek yoğunluklu nanomalzemeler içeren bir sıvı geliştirdi. Bu sıvıdaki enerji yoğunluğu, lityum iyon pillere göre %23 daha fazla. Maliyet %50 daha ucuz. Çünkü nadir elementler kullanılmıyor. Verimlilik %98, yani enerji kaybı yok denecek kadar az. Yangın riski yok, sıvı aküler suyla bile söndürülebiliyor. Çalışma sıcaklığı, -40 derece santigrat ila 80 derece santigrat arasında. Bu sıvı motor yağı kıvamında ve ağırlığının %80'i nano parçacıklardan oluşuyor. Şu anda geliştirilen ikinci nesil batarya 550 ile 750 watt litre enerji yoğunluğuna ulaşacak. Bu da bir Tesla'nın tek şarjla 2000 değil, 650 kilometreye kadar gidebilmesi anlamına geliyor. Üstelik şarj etmek için sadece sıvıyı değiştirmen yeterli. Birkaç dakikada tam dolum veya eski usulle de şarj edebilirsin. Hatta bu teknoloji yakında uçaklarda bile kullanılabilecek. Çünkü hedef 1000 watt litre yoğunluk. Bizi de şarj etmek maksadıyla kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın ve destek çıkın. Kendinize iyi davranın. Hadi hoşça kalın.